Amazon kesinlikle dünyanın en güvenli yeri değildir. Sivri dişli piranalar ve hayvanlar, güçlü anakondalar, ürkütücü parazitler barındıran nehirde başınıza ne geleceği hiç belli olmaz. Öte yandan dünyada başka tehlikeli nehirler de var. Bazıları korkunç yaratıklara, bazıları insan yiyen şeylere ev sahipliği yapar. Bazıları ise o kadar kirlidir ki dokunmak bile hayati tehlike yaratabilir. Bu bölümde size Amazon'dan binası kat daha tehlikeli olan bu nehirleri göstereceğim. Hadi başlayalım. Kongo Nehri.
Sanırım herkes Amazon'un su hacmi, uzunluğu ve havza alanı bakımından dünyadaki en büyük nehir olduğunu biliyordur. Kongo Nehri'nin de kendine özgü bir ünvanı vardır, gezegendeki en derin nehir olarak bilinir ve maksimum derinliği 220 metredir ki bu, bir nehir için inanılmaz bir derinliktir. Kongo Nehri'nin tehlikeli olmasının tek sebebi bu değildir. Kongo Nehri çok hareketli bir nehirdir, nehir boyunca hemen hemen tüm alanlarda rapids, köpürme ve birçok yarık bulunur. Sanki kaynar bir kazanın içinde yürüyormuşsunuz gibi görünür. Buna ek olarak, yağmurlu mevsimlerde Kongo Nehri son derece öngörülemez davranışlarda bulunur ve kıyılarından taşabilir. Profesyoneller bile bu nehirle her zaman başa çıkamazlar, bu yetmezmiş gibi, Kongo Nehri bazı tehlikeli yaratıklara ev sahipliği yapar. Bunlardan belki de en önemlisi kaplan balığıdır. 1,3 metre uzunluğunda ve yaklaşık 50 kilogram ağırlığındadır, gerçek bir nehir canavarıdır. Ağzında 32 diş bulunur ve bunları göstermekten hiç çekinmez. Kaplan balığı, birçok yerel hayvana saldırır ve timsahlara bile çekinmeden saldırabilir. Ayrıca, insanların üzerine atlamaktan da çekinmez. Kongo Nehri'nde tekneyle bir saniye bile rahat edemezsiniz. Dahası, sudan her an bir su aygırı fırlayabilir. Bu devler bu bölgede yoğundur ve genellikle ürkek balıkçılara saldırırlar. Bufalo ve timsah gibi bazı hayvanlar da yerel halk için tehlikelidir. Ruzizi Nehri. Afrika'da Ruzizi gibi başka nehirlerde bulunmaktadır. Bu nehirlerde su aygırları, timsahlar gibi birçok tehlikeli Afrika hayvanı yaşamaktadır. Ancak, Ruzizi Nehri'nin asıl tehlikesi Gustav adında bir timsahtır. Bu sivri dişli canavar, nehirin yaşayan bir efsanesi olarak kabul edilmekte ve uzun zamandır yerel halkı korkutma eğilimindedir. Gustav'ın en az 300 kişiyi yediğine inanılırken, bazıları bu sayının binleri bulduğuna emindir. Ayrıca, diğer timsahlardan farklı olarak, Gustav bufalo ve su aygırı gibi devasa hayvanları daha sık avlamaktadır. Bilim insanları, bunu dev timsahın standart avlarla doymayacak kadar büyük olmasına bağlamaktadır. Elbette, insanlar defalarca bu tehlikeli timsahı yakalayıp ortadan kaldırmaya çalıştı. Ancak, bu uğurda gerçekleştirilen operasyonlar başarısız oldu. Ne ateşli silahlar, ne dinamit ne de tuzaklar, Gustav'ı etkisiz hale getirmede işe yaramamıştır. Yapılan operasyonlarda sadece küçük hasarlar bırakılabildi ve timsah başarıyla yakalanamadı. Bu nedenle, Ruzizi Nehri, son derece tehlikeli bir yer olarak kabul edilmektedir. Kali Nehri.
İnsan yiyenler Asya'da bulunabilir. Nepal ve Hindistan'dan geçen Kali Nehri, gonç yayın balığına ev sahipliği yapar. Bu balıklar oldukça büyüktür, en büyükleri 2 ila 3 metre uzunluğunda ve 77 ila 150 kilogram ağırlığındadır. Gustav gibi, bu yayın balıkları da normal avlarla yetinmez. Bu nedenle onlarca yıldır insanları ve büyük çiftlik hayvanlarını avlamışlardır. Yerel halk, gonç yayın balığının nehrin dibinde durup saldırı için doğru zamanı beklediğini söyler. Balık, yenilebilir bir şeyin kokusunu aldığında yüzeye çıkar, avını yakalar ve onu dibe sürükleyerek öyle bir açgözlülükle yer ki geriye kemiklerini bile bırakmaz. Ne yazık ki, 1990'lardan bu yana yer sakinlerine saldıran birkaç konç balığı vakası yaşanmıştır. Bunun neden olabileceğine dair birkaç teori var ve bir tanesi gerçeğe yakın görünüyor. Yayın balığının alışılmadık beslenme alışkanlığının cenaze törenleri ile geliştiğine inanılıyor. Cenaze töreni bittikten sonra yerel halk, ölen kişinin kalıntılarını Kali Nehri'ne bırakır ve bu kalıntılar nehir sakinleri tarafından yenir. Konç, bu yeni beslenme şeklini sevmiş ve zamanla sadece kalıntılar değil, canlı insanları yemeye başlamıştır. Parana Nehri. Parana Nehri, Güney Amerika'da akar ve Amazon'dan sonra kıtanın en uzun ikinci nehridir. Nehir, ferah, geniş ve kullanışlıdır, bu nedenle genellikle denizcilik için kullanılır. Nehir aynı anda üç ülkenin topraklarından geçer, bu da ticaret için uygun ve karlı olduğu anlamına gelir. Öte yandan, Parana Nehri hiç de güvenli değildir. Her şeyden önce, nehrin güçlü bir akıntısı vardır ve kontrolsüz sellerin oluşmasına sebep olabilir. Parana Nehri taşkını, yakınındaki tüm canlılar için felaket ve ölüm anlamına gelir. Ayrıca, bazı nehir sakinleri de tehlikelidir. En büyük tehdit piranalar tarafından oluşturulmaktadır. Bu balıkların tehlikesi genellikle abartılır, bir insanı öldürebilecek kapasitede değillerdir ve genellikle insanlardan korkarlar. Ancak saldırabilirler de. 2013 yılında Parana Nehri'nde korkunç bir olay meydana geldi. Şehir yakınındaki Parana Nehri kıyısında bulunan bir Arjantin plajında 70'ten fazla kişi piranalar tarafından ısırıldı. Bu piranalar için anormal bir davranıştı çünkü piranalar insanları sık sık ısırmazlar ve toplu saldırıya geçmeleri son derece nadir görülen bir durumdur. Orinoco Nehri. Güney Amerika'da tehlikeli bir nehir daha var, Orinoco. Esas olarak Venezuela'da bulunan bu nehirde piranalar da mevcuttur, ancak onlara ek olarak başka tehlikeli yaratıklar da bulunmaktadır. Örneğin, Orinoco timsahları, gezegendeki en nadir timsahlardan birisidir. Ancak nadir olmaları, zararsız oldukları anlamına gelmez. Bu devlerin boyu 5 ila 6 metreye kadar uzar ve boyutları sayesinde büyük canlıları yiyebilirler. Bazen insanlara da saldırabilirler. Payaralarda Orinoco'da bulunur. Bunlar vampir balık olarak da bilinir, çünkü dişleri vampirlerinkine benzer.
Bu canavarlar 90 santimden daha uzun ve yaklaşık 20 kilogram ağırlığındadır, bu da piranları bile yiyebilmelerini sağlar. Payara, avına yukarıdan saldırır, 10 santim uzunluğundaki dişleriyle onu deler ve bütün olarak yutar. Tüyler ürpertici bir son. Son olarak, elektrikli yılan balıklarının en yaygın olduğu yer Orinoco'dur. Bu yaratıklar 860 volta kadar elektrik üretebilirler. Yetişkin bir elektrikli yılan balığı tarafından verilen şok, bir atı çarpabilir, bir timsahın işini bitirebilir ve bir insanı etkisiz hale getirebilir. Yılan balığının elektrik verdiği kişi bilincini kaybedebilir ve suda bilinç kaybı son derece tehlikelidir. Buriganga Nehri. Sakinleri ve güçlü akıntıları nedeniyle tehlikeli olan nehirler bir yana, Buriganga başka bir nedenle tehlikelidir. Sığ ve sakin bir nehir olmasına rağmen çok kirlidir. Bu kirlilik sebebiyle ölümcül yaratıklarla karşılaşmanız pek olası değildir. Bazı yerlerde su simsiyahtır ve çok kötü kokar. Bu nehirden su içmek kesinlikle yasaktır. Buriganga Nehri'nin suyuyla herhangi bir şekilde temas etmek bile tehlikelidir. Gel gelelim, Bangladeş pek aldırış etmiyor, çünkü başka seçenekleri olmadığı için nehirde banyo yapmak ve çamaşırları yıkamak için kullanıyorlar. Ayrıca, Buriganga Nehri ülkenin önemli bir ulaşım arteri ve Bangladeş'in neredeyse ana çöp depolama alanıdır. Nehire her gün 2,1 milyon metreküpten fazla endüstriyel ve zehirli atık dökülmektedir. Rio Tinto. Rio Tinto, İspanya'da bir nehirdir. Dışarıdan bakıldığında, dünyanın en güzel ve sıra dışı nehirlerinden biri olarak görülebilir. Parlak kırmızı rengiyle her yerde rastlanmayan bu nehir, aslında tehlikeli olduğunu belirtir. Rio Tinto'da binlerce yıldır çeşitli metaller ve mineraller çıkarılmaktadır. Erozyon ve madencilik sonucunda, Rio Tinto'nun suyu aşırı derecede asitik hale gelmiştir. Bilim adamlarına göre, Rio Tinto'nun asidik kütlesi mide suyuna benzer bir özellik gösterir. Bu durum, tüm canlılar için tehlikeli olup, nehrin yaşam açısından ölü olduğu anlamına gelir. İçinde sadece demirle beslenen anaerobik bakteriler bulunur. İlginç bir şekilde, nehirdeki koşullar Mars yüzeyine benzemektedir. Gan Nehri. Hindistan'ın ana nehri ve Hindu mitolojisinde kutsal bir nehir olarak kabul edilir. Dünyaya indirilmiş göksel bir nehir olarak görülür, bu nedenle Hindu inançlarına göre eski zamanlardan beri buraya hac ziyareti yapılır. Bu nehrin tarihi önemi ne olursa olsun, nehirin oldukça tehlikeli olduğu gerçeğini inkar etmek zordur. Çamurlu olmasının yanı sıra, nehirde ve kıyılarında birçok tehlikeli hayvan bulunabilir. Nehirde çoğunlukla çeşitli timsahlar bulunur, genel olarak bu timsahlar çok tehlikeli sayılmaz, nadiren insanlara saldırırlar, ancak yine de saldırıları olabilir. Daha tehlikeli yaratıklar da bulunmaktadır. Ayrıca, Gan yakınlarında insanlarla arası pek olmayan Bengal kaplanları veya leoparlarla da sık sık karşılaşabilirsiniz. Nehirin kıyısında zehirli yılanlar da bulunmaktadır. Nehirin kendisine gelince, genellikle ölüler için yakılır ve külleri savrulur.
Yerel halk, ölenlerin ancak bu ritüel sayesinde ebedi kurtuluşa ulaşabileceğine inanmaktadır. Ancak bazen ritüel farklı bir şekilde gerçekleştirilir ve bu prosedürle uğraşmak istemeyenler cesetleri doğrudan nehirle atar. Bu ritüeller çok sık gerçekleştiğinden Gano'daki durumu tahmin edebilirsiniz. Bu ritüeller, nehirdeki genel sağlığını etkilemekten başka bir işe yaramaz.